Oğlum yürüsenize ya. Başımı yakacaksınız.
Ya kardeşim niye kızıyorsun? Çocuk botunu bağlasın gideceğiz. Kalıcı değiliz merak etme.
Vedat, benim pilim bitti.
Hayır, salma kendini. Farz et ki albayın odasında bir buçuk porsiyon tereyağlı İskender var. Onu almaya gidiyorsun.
Ben öldükten sonra ne öreyim İskender'i la?
Lan şişik, anlamadığın şey şu. Eğer biz bu flamayı albayın odasına bırakmazsak zaten ölmüş olacağız.
Ah, al sana filama bırak.
Ver şunu ver. Evet sevgili seyirciler. Vedat flamayı aldı ve starting box'taki yerini bekliyor. Start verildi. Günün dördüncü koşusu başladı. En dış kulvardan Vedat koptu geliyor.
Ne geziniyorsun ortalıkta?
Komutanım, alay komutanımız beni çağırmış, ona yetişmeye çalışıyorum.
Alay komutanı odasında yok. Az önce gösteri binasına doğru gitti.
İyi ama ben yine de beklesem kapıda.
Aması ne asker? Bunun nesi var?
Baldırına kramp girdi.
Al arkadaşını da doğru görevimizi başına. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Hadi sallanma.
Allah seni ne yapsın? Kalk, kalk bana yetiş çabuk, çabuk kalk.
Yavaş oğlum yavaş, daha yavaş, daha yavaş.
Ne yapalım abi, emekleyelim mi?
Ya bizim arazi mafyasının albayımın odasındaki operasyonu daha bitmemiştir. Yavaş.
Sen! Almancık hadi. Kaynak yapma. Görevin başına geç.
Ee, tamam tamam. Ee, yavaş yavaş. Hadi hadi tamam.
Ne be? Gidiyoruz işte.
Evet sevgili seyirciler, Vedat rekora koşuyor. Hava tahirsiz ve rekora elverişli. Fakat finish çizgisi gözükmüyor. Vedat bacaklarını hissetmiyor. Ne oluyor lan Vedat? <laughs>
Yettim yiğidim, dayan. Dayan yettim.
Şişik, sana son vasiyetim. Beni Bodrum Türkbükü'ne, yok yok, plajına gömün, orada daha güzel hatunlar var. <laughs>
Salma kendini, geçici bir yorgunluk bu, salma. Bak kardeşim, bak senin terliksi anıtını yaptıracağım Bodrum Kalesi'ne, şu filamayı yetiştirsek. Hadi devam et.
Kız a dur.
Sağa dön!
Sola dön.
Sağa dön!
Sola dön.
Dön sola! Ne karışıyorsun sen?
Sen ne karışıyorsun kardeşim onbaşıyım ben.
Kumandanın sorumluluğu bende.
Sen öyle san.
Ben de çavuşum aslanım.
He tamam oldu. Sola dön.
Asker! Asker dikkat! Sola dön! Uygun adım! İleri! Marş!
Ne iş kanki ya, duvara mı tırmanacağız?
Konuşma oğlum. Amcanın sayesinde zaman kazanıyoruz işte. Dur önüne.
Sağa dönüp yürüseniz oğlum. Levent Üsteğmen filamayı bekliyor.
Ha sen şimdi diyorsun ki paşaya karşı gel. Koskoca paşaya karşı gelelim. Ben Sadullah paşaya karşı geldi dedirtmem.
Asker! Kim size durun dedi? İleri! Marş!
Başardık! Başardık Allah.
Vallahi deriz olsam bu kadar sevinmezdim ya. Sevinçten göz pınarlarım doluyor.
Esnek köstek karargah destek.
Esnek köstek karargah destek.
Esnek köstek karargah destek.
Esnek köstek karargah destek. Selam dur.
Gel.
Gel buraya gel. Flamayı alacaksın değil mi? Çavuşmuş. Al şunu. Hadi devam et. <laughs> Ah. Şş, Vedat. Ya bir şey soracağım. Sen demin albayın odasında bir buçuk porsiyon İskender mi var demiştin?
Ha dedim evet.
Nerede?
Burada. Yer misin yemez misin? Gel buraya lan! Aç! Şişin aç!
Ben bugün bir şey yemedim. Bırak beni.